Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oyununu oynayacağız. Bana emeklerimin karşılığını vermek istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. 500 aboneye hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada açıklamamı da yapayım. İki telefon olmadığı için oyunu ekran kaydı almak zorunda kalacağım. Ve oyunda yüzümü göstermeyeceğim. Sadece seslendirme yapacağım. Sonlara doğru artık yüzümü göstermeye başlayacağım. Yani yüzümü göstereceğim derken tamamını değil. Yüzümü tabii ki kaplayacağız. Montaj ekleyeceğim oraya. Ama oyunda olmayacak. Neyse, videoyu izlerken görürsünüz. Biraz sesim kötü çıkabilir. Hadi bakalım videomuza geçelim. Kimse gelmemiş. Ben yanlış duymuşum. O yüzden oyuna devam ediyorum. Evet, şuradan inelim. Gelecek mi? Gelmedi. Ay. Ana, geri canlandı bu. Ses bitince şöyle gidiyorum. Ay, çok gerilimli bir oyun, inanmıyorum. Oynarken bile var ya, kalbim çok kötü oluyor ha. Şu taraftan gideceğim. Ana, yanlış yol. Gene yanlış yol. Aga ben niye sürekli yanlış yola gidiyorum ya? Ne yapacağız? Örümceğe yakalanmamam lazım. Ana. Ay gördü beni herhalde. Saklan saklan saklan. Şuraya gir.
Maksimum 20-25 dakika olmuştur ama ben hala ölmedim. Hala birinci gündeyim şu an. 4 günüm daha var. <coughs> Umarım ölmem. Çok korkutucu, inanmıyorum. Arkadaşlar. Çıktım oyundan. Oyunu bitiremedik maalesef ki. Çok yaklaşmıştım ama bitiremedik. Neyse, şimdi yüzümü göstermeye geçiyorum.
Arkadaşlar bayağı uğraşmama rağmen oyunu yani bitiremedim. Sağlık olsun. Umarım başka oyunları bitirebiliriz hep beraber. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hedef like'ımız 500 arkadaşlar. Eğer 500 like geçerse bu serilerden daha fazla gelecek. Çünkü bir de emeklerimin karşılığını bana vermek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 500 aboneye hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Bir sonraki hedef like'ımız 500. Umarım bana emeklerimin karşılığını verirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.